Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul'da düzenlenen üçüncü Afrika Ülkeleri Dini Liderler Zirvesi'nde konuştu. Barış Pınarı Harekatı nedeniyle Türkiye'ye silah ambargosu uygulayan ülkelere sert tepki gösteren Erdoğan, "Bugün bize silah ambargosu uygulayanlar eli kanlı katilleri silaha boğdular," dedi. Barış Pınarı Harekatı nedeniyle Türkiye'ye silah ambargosu uygulayan ülkelere tepki gösteren Erdoğan, "Ruanda soykırımında hangi sömürgeci devletin parmağı olduğunu sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Bugün bize silah ambargosu uygulayanlar o günlerde eli kanlı katilleri silaha boğmuştur. Sahada devam eden vahşete rağmen bu batılı devletler soykırımcılara silah satışını durdurmayı akıllarından dahi geçirmemiştir. Somali'nin yıllarca boğuştuğu iç savaşta kimlerin menfaati olduğu malumunuzdur. Çok uzun yıllar huzur içinde yaşayan Orta Afrika Cumhuriyeti'ni karıştıranlar yine aynı unsurlardır. Bugün bize hak, hukuk ve özgürlük dersi verenlerin neredeyse tamamının geçmişinde ya katliam, ya işgal, ya sömürgecilik lekesi vardır," dedi.
Yani Münbiç boşaltıldığında.